Selam dostlar, yine geldik fuara. Fuardayız. Merhaba abi. <laughs> Evet, selam. Böyle hızlı bir giriş yapınca herkesin dikkatini çekti. Bakalım bugün neredeyiz gene? Bu fuarın en büyük özelliği alanı büyük, iki tane hol var. Kaptan, beğendin mi tekne?
Hala beğenemedim.
Valla YouTube'a anlatmak ister misin? <laughs> Çok basit. Şimdi bitmişti.
Ya
Evet, peki. Nereden katılıyorsunuz fuara?
Aydın Didim.
Didim'de. Aa, bizim hemşire sorun işte bak.
Didim'den, evet. Evet.